Burada sarı vahşi kedinin üç sene, üç dört sene boyunca doğurduğu kediler çatıdan aşağıya iniyorlardı. Bakalım burada Fenerbahçe Beşiktaş maçından sonra hangi kediler var? Pis, pis, pis. Aha geldi bak. Bu var bak. Güzel. Bir de bu var. İki kardeş tamam. Evet. Tır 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 tır. Bu buna Beşiktaşlı'dı. Buna da Fenerbahçeli'di. Bravo. Bravo gel pis, pis. Esas Beşiktaşlı siyah beyazı nerede? Al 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 ye. Al ye bak al. Al götür bak. Orada bak. Orada orada bak. Hmm. Bak orada götür. Evet. Beşiktaş sürpriz bir şekilde kazandı maçı. Dedi. Ama penaltılar da penaltı demişim. Hırlama bana. Direkten direkler kurtardı Beşiktaş'ı. Yoksa Fener yeniyordu ki. Al götür. Hop, buraya gırı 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 gırı. Bugün pazar. Pazar dersi. Normalde saat akşam beş buçukta ama bugün özel saat ikide. Yani bir iki saat sonra ikide. Anladın mı? Al, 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 al götür bak. Köpekleri boş ver. Hı. Hadi sen de ye. Bravo. Aferin. Kuşlar kuşlar gelen mi? Yanağınızdan öpmem mi? Hırlama. Gel bakalım. Hmm. Evet. O, belki o, o okşarım dermişim ha? Okşarım ha? Bravo. <laughs> Evet. Bravo. Al. Al. Al yeter. Bravo. Hmm, varmış. Öbür siyah beyazlı alışkın da onu kadın aldı götürdü. Bunlar o, o okşanmıyor baba. Ha. Bak bunlar okşanmıyor. Aferin bravo. Ha.
Bunlara da götürüldü kadın demişim. Bravo. Bunları nereye götürecek? Ha. Ama siyah beyazlı yine gelirse bunu be-, esas Beşiktaşlı olan oydu. Yani bravo. Yani böyle. Evet. O ipliği de o da al. Ağzından hop. Heh. Evet, tamam. O ipi de aldık. Bravo. İpi de koydu oraya. Bravo. Ha. Hop, bravo. Bravo. O, o ipi de aldık. Ama şimdi sağlam getirelim, oldu mu? Bekle. Bravo. Kuşlar kuşlar gelen mi? Yanağınızdan öpen mi? Değil mi? Kedi bekle. Şimdi getireceğim. Evet. Bak. Getir nokta com değil, getir nokta Gökhan. Bravo. beş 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 beş. Buradan aşağıda getireceğiz, evet.